Sene bin beş yüz elli üç. Size İngiltere tarihinin en kısa süreyle tahta kalan kraliçesini anlatacağım. Bu dokuz gün kraliçesinin kanla biten hikayesi. Genç kral altıncı Edward ölüm döşeğinde. Katolik kardeşi Mary tahta geçmesin diye plan yapıyor ve Protestan kuzeni Lady Jane Grey'i varisi ilan ediyor. Henüz on beş yaşındaki Jane istemeden kraliçe yapılıyor. Saray halkı onu selamlıyor ama İngiliz halkı öfkeli. Çünkü gerçek varis Mary ülkenin çoğunun desteğini alıyor. Sadece dokuz gün sonra Mary taraftarları sarayı kuşatıyor. Jane tahtı bırakmak zorunda kalıyor. Kısa saltanatı hızlı bir çöküşe dönüşüyor. Mary ilk başta Jane'i affediyor ama birkaç ay sonra Jane'in ailesi Mary'e karşı bir isyan çıkarıyor. Bu kez affetmek yok. on iki Şubat bin beş yüz elli dört. Jane henüz on yedi yaşında Londra Kulesi'nde son kez gökyüzüne bakıyor. Ve bir cellat tarihin en genç kurbanlarından birine baltasını sessizce indiriyor. Sadece dokuz gün hüküm sürdü ama adı beş yüz yıl unutulmadı. Lady Jane Grey, bir piyon, bir kraliçe ve bir trajedi.